Direnip hastalığa meydan okudular. Bu zorlu mücadeleyi kazanarak alkışlar eşliğinde evlerine uğurlandılar. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bir çift Kovid on dokuzla beraber mücadele etti. Yaşları itibariyle riskli grupta olan Kılıç çifti hastalığı yenerek yaşıtlarına umut oldu.
Hastalarımız kendilerini evde on dört gün boyunca izole edecekler, karantinaya alacaklar. Ee, bu on dört gün boyunca e, hiçbir şekilde misafir kabul edilmeyecek. Ee, evde bol su içilecek, ha-, e, hareket edilecek, kesinlikle hareketsiz, e, kalmayacaklar.
Batman Valisi Hulusi Şahin İl Pandemi Kurulu toplantısı öncesi açıklama yaptı. Şahin, sekiz hastanın taburcu olduğunun müjdesini verdi.
Sekiz vakamız şifa buldu ve taburcu edildi. Diğer vakalarımızın da durumu iyi. Yani böyle yoğun bakım, entübe gibi kötü durumlar bizim pozitif vakalarımızda yok. Entübe ve yo- yoğun bakımda hastamız var ama bunlar olası vaka, pozitif vaka değil.
Manisa'da Soma Devlet Hastanesi'nde tedavi gören on bir hastadan beşi taburcu edildi. Hastaları sağlık çalışanları alkışlar eşliğinde evlerine uğurladı. Bayburt'ta ise tedavisi biten üç hasta Bayburt Barı oynayarak taburcu edildi. Hastaların sevincine doktor ve sağlık görevlileri de eşlik etti.
Sarmış. Allah tüm hastalarımıza acil şifalar versin.